Selamun Aleyküm. Bugün miladi yirmi üç Mart iki bin yirmi iki Çarşamba, Hicri yirmi Şaban bin dört yüz kırk üç. Günün ayeti. Görmedin mi ki Allah nasıl bir örnek vermiştir? Güzel bir söz, güzel bir ağaç gibidir ki onun kökü sabit, dalı ise göktedir. Günün hadisi. Sakın biriniz din kardeşini yerinden kaldırıp sonra onun yerine oturmasın. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. yirmi üç Mart altı yüz yirmi dört Uhud Savaşı yapıldı. Müşrikler Bedir'in intikamını almak ve Medine İslam Devleti'nin yükselişine engel olmak istiyorlardı. Taktiksel açıdan müşriklerin zahiri bir zaferi söz konusu olsa da stratejik açıdan müşrikler eli boş dönmüşlerdir. Zira Uhud Savaşı'ndaki hatalarından ders çıkaran sahabeler Hendek Savaşı'na azim ve kararlılıkla girmişti. Uhud Savaşı İslam Devleti'nin ayaklarını sağlamlaştırmıştır. Uhud'da her ne kadar Hazreti Hamza, Hazreti Musab bin Ümeyr, Abdullah bin Cahş, Hanzala bin Ebu Amir gibi yetmişin üzerinde sahabe şehit edildiyse de Müslümanları bilemiş, güçlendirmiştir. bin dokuz yüz altmış Bediüzzaman Said-i Nursi Urfa'da vefat etti. Büyük İslam alimi, müfessir ve yazardır. Darül Hikmetil İslamiye azalığı, Birinci Dünya Savaşı'nın Kafkasya cephesinde milis alay kumandanlığı yapmıştır. İslam üzerine yazılmış ve üç yüz kadar ayeti tefsir eden Risale-i Nur isimli elliden fazla dile çevrilen külliyatın yazarıdır. Rejimin gadrine uğrayarak ömrü sürgün ve gözaltılarla geçmiştir. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta Şanlıurfa'da vefat etmiştir. Urfa Halilur Rahman dergahına defnedilmiş, yirmi yedi Mayıs darbesi sonrasında on iki Temmuz bin dokuz yüz altmışta Cunta'nın emriyle mezarı yıkılmıştır. Naaşının taşındığı uçakta yer alan Erol Türegün tarafından ortaya atılan iddiaya göre naaşı Isparta'ya götürülerek şehir mezarlığına gizlice defnedilmişti. Şu an mezarının yeri bilinmemektedir. bin dokuz yüz doksan sekiz Batı Çalışma Grubu'nun hazırladığı bir raporda iki yüz otuz tane kadın eli sıkmayan kaymakam tespit edildi. Batı Çalışma Grubu bu kaymakamları askere bildirdi. Asker ve M G K toplantısında bunu dile getirerek hükümete gerekeni yapması için baskı yaptı. Aynı raporda tarikatlarla direkt bağlantısı olduğu iddia edilen yirmi yedi vali de gündeme getirildi. iki bin bir NATO, Kosova Savaşı'nda seyreltilmiş uranyum mermisi kullandığını itiraf etti.